Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzu biraz evin içinde mekan değişikliği yaparak sizlerle birlikte olalım dedik. İnşallah bu görüntü veya görselliği arka planda seversiniz. Bundan sonraki videolarımıza bu şekilde devam etme niyetindeyim. Değerli arkadaşlar, çekmiş olduğum videolara güzel talepleriniz oluyor, güzel istekleriniz oluyor. Herkesin talebine cevap veremiyorum, herkesin sorularına cevap veremiyorum. Ancak bütün yorumları okuyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Yani herkese tek tek cevap vermektense böyle toplu bir yerlerde birkaç dakika sizlerin ortak böyle kümeleştiği soruları bulup o kümeleşen sorularda ortak bir cevap vermek en sağlıklısı ve zamandan en ciddi tasarruf olduğunu düşünüyorum. O yüzden iki tane soru alacağım. Ondan sonra videomuza devam edeceğim. Şenol Yücesan, Selçuk Hocam B planınız ne olmalı? Büyük düşüşe yakalanmamak, yakalanınca ne yapmak? Değerli arkadaşlar, çok güzel bir soru, harika bir soru. B planınız ne olmalı? Ben her zaman borsada şunu söylerim. Hepimizin bir A planı vardır. A planı çok basittir. İşte şu hisseyi şu noktadan alıyorum. O hisseyi o noktadan niye alıyorsunuz? O hisseyi o noktadan alıp yükseleceğini düşünüyorsunuz. Yükseleceğini düşündüğünüzden dolayı para kazanmayı düşünüyorsunuz. Bu çok kolaydır ve oradan kazanacağınız parayı da ne yapacağınızı hesaplamışsınızdır. Ya ev alacaksınızdır, ya tatile gideceksinizdir, ya eşyanızı değiştireceksinizdir, ya borçlarınızı ödeyeceksiniz. Yani o A planıdır. Fakat borsada her zaman için bir B planı olması lazım. B planı nedir ve en önemli, bence yatırımcının yapması gereken, uyması gereken en önemli planlardan bir tanesidir. B planı, siz o hisseyi yükselecek diye aldığınız zaman o hisse yükselemezse ne yapacağınızdır. Bu çok önemlidir. Bu B planına hazırlıklı olmanız lazım. İşte buradaki bu B planı hazırlıklı olmanız için en önemli şey sizin risk algınız. Risk algınız nedir? Nereye kadar dayanabilirsiniz? Veya ne zaman, vadeniz nedir? O hisse yükselmezse neler yapabilirsiniz? Alternatifiniz neler olur? Eğer bunları kafanıza kurarak girerseniz, samimiyetimle söylüyorum, zaten %70 siz o hisseyi aldığınız anda kazanmışsınız demektir. Eğer B planınız yoksa %80 de nasıl kazanıyorsanız %80 o hisse düşecek demektir. Hani bu Murphy kanunları vardır ya, Murphy kanunu olumsuz olur diye. O yüzden bir hisse almadan önce muhakkak B planınızın olması gerekir. B planını olduğu zaman da büyük düşüşlere yakalanırsak ne olur arkadaşlar? Tamam, biz bir hisseyi yükselecek diye aldık. Ancak o hisse yükselmedi. Tamam, benim risk algım da 3 ay. 3 ay sonraki borcumu ödeyecektim. 3 ay geniş bir vade. 3 ay içerisinde yükseleceğini düşünüyorsunuz. Ancak bu esnada normal bir düşüşe yakalanmadınız. Büyük bir düşüşe yakalandınız. Ben burada ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar, Bu zor bir soru. Yani böyle düşüşler olur. Yani büyük düşüşlere yakalandığınız zaman ne yapmanız lazım? Psikolojini nasıl sağlamanız lazım? Benim 21 yıllık hayatımda 2001 krizine girdiğimde zaten borsaya merak salmıştım. Hani böyle ufak tefek de anıları anlatıyoruz. Dinamizm oluyor videoda. 2001 yılında büyük krize yakalandığımda zaten borsaya merak salmıştım. Daha sonra bu 21-22 yıllık borsa hayatımda 2008 krizi, 2013 krizi, 2016 hain darbe krizi, 2018'i sayarsanız 2000, yani 20 yıllık hayatımda 4 tane kriz gördüm. Yani ortalama 5 yılda bir krizle karşılaştık veya 5 veya 6 yılda bir krizle karşılaştık arkadaşlar. Bu arada kahvemiz de geldi. Ancak bunların her biri ekstrem düşüşlerdi. Yani koymuş olduğumuz portföyün %50'sini kaybediyorduk. Şimdi burada B planımız ne olması lazım? Lafı fazla dağıtmayalım. Arkadaşlar burada B planımız şu olması gerekiyor. Borsaya giriyorsak borsada psikolojimizi para kaybetmeye alıştırmamız lazım. Şunu çok açık söylüyorum. Eğer para kaybetmeye alışkın değilseniz borsadan uzak durunuz. Çünkü borsa nerede ne zaman düşeceğini ve nerede ne zaman yükseleceğini kimse bilemez. Ancak böyle de bir düşüş olduğu zaman da kendi psikolojik altyapınızı iyice hazırlamanız, gerektiğinde ekranı kapatıp hiç ilgilenmemiz gerekiyor. Çünkü neden? 2008 krizinde inanılmaz düşüşler oldu. 2013'te bunları yine anlatırız, işledik ama yine abone arkadaşlar için yeniden anlatırız. İnanılmaz düşüşler oldu. 2016, keza 2018 Ağustos, doların 7.21 olduğunda. Ancak ne oldu? Eninde sonunda beklemeyi bilenlerin, risk algısı, risk vadesi geniş olanlar borsada gene kazandı. Böyle bir durumda bu B planı sizin kendi psikolojik altyapınızın iyice hazırlanması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar B planı çok önemlidir borsada. Benim her zaman için bir B planım vardır. Yani kısaca yükseldiği zaman satacak malın olsun, aşağı indiğin zaman da mal alacak TL'n olsun. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Selçuk Hocam sizden ricam bizler gibi genç yatırımcıları psikolojimizi rahatlatacak anlar ya da taktikler verirseniz sevinirim. Başarınızın devamını dilerim. Değerli arkadaşlar şimdi en önemli şey, biz diyoruz ya bu işin %70'i psikolojidir. Bu işin yatırım psikolojisi çok önemlidir. Ben sizlere, gençlere örnek olması açısından eğer bu videoyu dinleyen genç arkadaşlarım varsa, bu soruda çok kümeleşen genç arkadaşlarım varsa sizlere göre sağ üst köşede yayınlamış olduğum yatırımcı psikolojisi videom var arkadaşlar. Yatırımcı psikolojisi videomu izlemenizi ciddiyetle önem veriyorum. Çünkü neden? Bir 15 dakikalık bir video çok şey anlatıyor. Yatırımcı psikolojisi şöyle bir kitaptır. Burada ise bir 15 dakikalık videodur. Peki kendi psikolojimizi nasıl hazırlayacağız? Değerli arkadaşlar, şunu şu şekilde net ifade edeyim. Hani diyoruz ya psikolojimizi hazırlamamız lazım, psikolojimizi hazırlamamız lazım. Psikiyatri uzmanı değilseniz, psikolog değilseniz bu işin psikolojisini hazırlanamazsınız. Çok zordur. Bu işin psikolojisini hazırlamak tecrübeden geçer. Şu an HİSSE ismi vermiyoruz. Benim olduğum hisseyi biliyorsunuz. Buradan %15, %20 düşüş olsa ben gider sahilde gezerim. Çünkü neden? Artık o kadar çok böyle para kaybetmeye alışmışım ki para kazanmaya da para kaybetmeye de müzminleşmişiz. Böyle yalama olur ya, hani böyle bir somun civata yalama olur ya. Yani bunun gibi artık böyle laçkalaşıyorsunuz. Yani psikolojiniz zaten buna cevap vermiyor. Umarsızlaşıyorsunuz, duyarsızlaşıyorsunuz. İşte bu belki bu psikolojik altyapıya hazır olmayan insanlar için çok zor iken belki de bu psikolojik altyapıyı çoğu kez en az yaşı kadar deneyimlemiş adam için de bir o kadar da kolay oluyor. Yani %20 düşse ne olur X-Bank? Düşerse düşsün. Yükseleceği zamanı bekleriz. Diyorum ya, halbuki yeni giren bir adam, yeni maliyet açan bir adam için %20 düşmek ciddi elini ayağını böyle titretir. O yüzden arkadaşlar bu diyorum ya, yani psikiyatri uzmanı ve psikolog değilseniz zordur. Bence borsada en önemli şey tecrübedir. Bir an önce tecrübe kazanmaya gayret etmenizi gençlere öğütlüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar borsamıza gelince lafı fazla uzatmayacağız. Borsamız güçlü açıldı bugün. Gayet güçlü açıldı. Dirençlerimiz var demiştik. Bu dirençler neydi? 6000'ler, 6500 gibi dirençler borsamızda var. Önümüzde bir temettü sezonu, yani Mart ayı temettü sezonu ve önümüzde de bir bilanço sezonu olduğundan dolayı teknik sinyallerde pozitif olduğundan dolayı Borsa İstanbul'un önü aydınlık gibi görünüyor. Güzel. Bugün baktığımızda nedir? 5549'u gördük zirvede. 5480'le de aşağı geldik. Güçlü açtık. Güçlü açtıktan sonra tepede şöyle bir durduk. Konsolide olduk öğlen. Ancak akşam pazarı ya, Borsa İstanbul semt pazarına döndü. Semt pazarı gibi sabah pahalı, akşam ucuz. Akşamleyin bir anda fiyatlar yeniden ucuzladı değerli arkadaşlar. Bir grafiğimize bakalım. Borsa İstanbul'da neredeyiz? Ondan sonra lafı fazla uzatmadan videomuzu kapatalım. Bakın şurada bir direnç var sanki. Bakın şu direnci ben size çizeyim hemen. O dirence kadar zaten düşmüşüz. Görüyor musunuz? Bakın şurası direnç. Üst taraf direnç. Oraya kadar gelmişiz. Zaten onun üstüne atmışız. 5500 şurada, şuraya görüyor musunuz? Bakın burada. Hatta şunu sizler için hemen burada ben görebiliyorum. Yani sizler de inşallah göreceksiniz. Hatta şöyle bir kırmızı yapayım. Daha da kalın yapayım, görürsünüz. Gördünüz mü? Bakın. Şurası zaten tak diye gelmiş, aşağıya iğne atmış. Trende gelmeden bu üstte kalmışız. Şimdi evet buradan şurada çok güçlü bir şekilde açtık sabahleyin. Öğleye doğru konsolide olduk. Bakın 13, şuraya doğru 15. 16'dan sonra düşmeye başladık ama gene şu direncin üstünde kalmayı başarmışız. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda şurada hareketli ortalama 5424'lerden geçiyor. Gama'ya da baktığımızda, süper trende baktığımızda 5371'lere görüyoruz.
Bence Borsa İstanbul gayet iyi görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şunu da çizeyim ben size gördükten sonra. Herhangi bir sıkıntı yok. Trendin de üstündeyiz. Borsa İstanbul yoluna devam ediyor. Bunlar birer kar satışıdır. Borsa İstanbul'da önümüzdeki Mart ayına kadar hem temettü sezonu olacak hem de bir bilanço sezonu olacağından dolayı geri çekilmelerde, kar satışlarında veya düzeltme hareketleri olursa ben TL'de pozisyonun arkadaşlar için iyi birer fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere tekrar hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar diliyorum.